Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Transformice'de SpeedHack öğreteceğim. İlk önce gerekli programlar Transformice ve Cheat Engine 6.3. Şimdi nereden indiriyoruz? Şimdi hangi tarayıcı kullanıyorsanız ona girin ilk olarak. Google'u açın. Ama ben bunu kullanacağım. Şimdi neyse. Sonra Cheat Engine 6.3 download yazın. Sonra bu siteden bakın softonic.com Cheat Engine TR softonic.com'dan indirin. Biraz komik bir isim ama işte bakın burada Softonic 10 ücretsiz Cheat Engine indirin yazıyor. Buna indirin. İndir tıklayacaksınız. Ben tıklamayacağım. Sonra Transformice X'e indirmeniz gerekiyor. Bunun için de Transformice'nin sitesine girin. Cheat Engine 6.3'te çoğu hack'i yapabilirsiniz ama hani banlanabilirsiniz ve galiba hani banlanmıyorsunuz. Transformice algılamıyor çünkü ben hani nasıl desem bayağıdır yapıyorum ve hiç banlanmadım. Bakın burada buna tıklıyorsunuz, indiriyor. Bakın indiriyor. Tabii benimki Yandex olduğu için. Neyse kapatın. Şimdi ben nasıl şey yapıldığını öğreteceğim. Çalıştırıldığını. Transformice'yi açın. İlk olarak açılsın. Sonra Cheat Engine 6.3'ü açın. Arkadaşlar bir dakika. Üzgünüm arkadaşlar. Transformice'nin Adobe Flash güncellenmesi gerekiyordu. Onu da güncelledim, bitti. Tamam. Şimdi Transformice ile Cheat Engine 6.3'ü açtık. Biraz küçülsem mi ya? Tamam. İyi. Şimdi ben hesabıma giriyorum. Girdim hesabıma arkadaşlar. Şimdi bu oda çok dolu. Ben boş bir odaya gideceğim. Ha, tamam. Şimdi burada bakın yeşille kırmızı yanan bir tane bilgisayar işareti var. Select Progress to Open. Buna tıklıyorsunuz. Transformice X yazıyor. Ona çift tıklıyorsunuz. Enable SpeedHack yazıyor. Buna tıklayın. Bunu istediğiniz kadar getirebilirsiniz. Ama 500'e getirince bir 10 saniye kadar AFK kalmayın. Atıyor. Çünkü çok hızlanıyor. Ben 5 yapacağım. Bakın arkadaşlar hızlıyız. Ananı sikeyim. Neyse. Biraz daha hızlandırmanın vakti geldi.
Dın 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 dın. Neyse. Şimdi bir yapalım. Normal bir tane odaya gideceğim. Orada da çalıştığını göstereceğim. Bir. Arkadaşlar map başlayana... Oho, daha yeni map başlıyor ya. Room. Room. Vanilla. Aa, pardon. Vanilla 2. Tamam, az kalmış arkadaşlar. Başlayınca ben size haber veririm. Evet arkadaşlar, bu şimdilik düzgün bir map. Bakın şimdi. Aa, girdi. Neyse, peynir geldi mi? Arkadaşlar peynir de geliyor. Bu arada. Önceden gelmiyordu da artık geliyormuş. Hadi. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ya da bu videoluk bu kadar. Yani sorularınızı bana sorabilirsiniz. İsmim budur. <laughs> Resmim de bu arkadaşlar. Hani görüşmek üzere diyeyim ben size. Yani sorularınız olursa hani Skype'ım değil, videonun altına da şey sorabilirsiniz. Neyse, bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Aa, dur gireyim.